Ya benim bu düğünü nerede yapacaksak o konuda Gülden'i ikna etmem lazım. Eğer daha mütevazı bir yerde ben düğün yapmayı Gülden'i ikna edersem... Cankuş, Alper, bu yaz düğünümde göbek atarız.
Ahmet abi, bak aklıma ne geldi. Sen konuş yengeyle, süsleyelim bizim çınarı, dizelim sandalyeleri, iki tane de çalgıcı çağıralım. Al sana süper bir düğün işte, mahalle düğünü.
Aynen John Wayne'en birader.
Çok güzel söylüyorsunuz da benim Gülden'i mahalle düğününe ikna etmem çok zor. Yani belki bir düğün salonu falan. O zaman da göbek atarız düğünümde, ayrı.
Yalnız ben bir şey diyeceğim ha. Cankuş'um, sen bu ilçe teşkilatında işe girmedin mi ya?
Girdim.
Ne ayak, niye hep burada oturup duruyorsun sen?
Vallahi Mustafa abi sağ olsun. Yani şimdi belediye başkan adayı ya. Dedi araba lazım olur dedi. Beni de yanına aldı. Araba sokakta, ben burada.
Oh, kıyak iş ha, maşallah.
Oh.
<laughs> Nazar değmesin.
Aman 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 abi aman aman nazar değmesin. Zaten bu iş olmasaydı bu bizim böyle evlilik planları falan yatardı. Sayın Başkanım da geldiler. Sayın Başkanım emredin. Nereye gidiyoruz? Bir yere mi gidiyoruz?
Hay Allah, çok da neşeli. Ahmetciğim vallahi ben sana kötü bir haber vereceğim.
Hayırdır abi?
Seni işten çıkardılar.
Ulan maşallah dediğim de 3 gün yaşıyor ha. Pardon birader.
Hayırdır abi? Niye işten çıkarmışlar beni?
Sabıka kaydım varmış. 12 Eylül sonrası gözaltına alınmışsın.
Doğru, ben 12 Eylül'den sonra bir tutuklandım ama hüküm giymedim ki ben. Yani öyle bir mahkeme kararı yok. Ayrıca ben işe girerken söylemiştim yani bir kitapla yakalandım, ondan da bir şey çıkmadı.
Aynısını söyledim. Aynısını ben de söyledim. Ama yok yani o zaman dediler ki sabıkasızlık kaydı getirsin dediler.
Kim diyor bunu?
Sayın ilçe başkanı bizim. Biliyorsun bizim ilçe başkanı biraz şeydir, pimpirikli bir adam. O da dedi ki sabıkalı adam çalıştırmıyorum dedi.
Eyvallah.
Anneciğim, babacığım, biz Ahmet'le konuştuk, hesaplarımızı, planlarımızı yaptık.
Canım.
Yaza kesin düğünü yapıyoruz.
Hadi bakalım.
<laughs> Ahmet'in dediğine göre ise iki defa düşün kızım.
Niye öyle söylüyorsun anne ya?
Kızım, bu çocuk tekstilci mi, şoför mü, daha ne iş yaptığını ben hala anlamış değilim yavrum. Aa, istikrarsız. Bakıyorsun bugün işi var, bakıyorsun yok.
Anneciğim, Ahmet'in şu anda bir işi var ve o işi gayet sağlam biliyorsun.
Artık benim de bir iş yapmam lazım. Böyle yani boş boş oturmak bana göre değil.
Ay ay bırak şu atlası artık Muzaffer.
Baba ne iş yapacaksın?
Tur şirketi açacakmış.
Aa.
Benim gördüğüm bu güzel yerleri başka insanlar da görsün istiyorum. Fena mı?
Ha? Muzaffer Bey, Muzaffer Bey. Beni hayatınızda bir kere bile olsun o gittiğiniz uzak yerlere götürmediniz. Şimdi insanları mı götürmeyi düşünüyorsunuz?
Tamam, sana da bir tur ayarlarız. <laughs> Şöyle bir tur atar. Şaka şaka. Al şuradan bir ülke seç hadi. Of, of. Benim Butik Ali ile bir buluşmam lazım. Onu bir bulayım. Bu çocuk bu işlerden anlar biliyor musunuz?
Muzaffer, Muzaffer sakın para yatırma bu işe. Yani bilmediğin işlere bulaşma Allah aşkına.
İspanyolların bir lafı vardır Necla. Adios amigos. Yani hoşça kal Necla. Hoşça kal kızım.
Ya anne ya. Ya öyle surat yapmasana. Bak Ahmet'in işi sağlam diyorum ya. Yaza kesin yapıyoruz düğünü.